Nasıl bırakırsın onu, hani getirecektin?
Bu silah nereden ve nasıl temin edildi? İzini sürebilirsek Taner'i de kurtarırız.
Peki nasıl bulacağız ki onu?
Köpek burnu vardır bende. O silahın da kokusunu alacağım. Şakkadanak dakikasına bulacağım evelallah.
Gönül Dağı dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Taylan ve kardeşlerinin Taner'e kurduğu tuzak, Kaya ailesini ve Gederli kasabasını çok üzecektir. Kenan Doktor Cemile'nin sağlık durumunu ince ayrıntısına kadar öğrenecek ve elinden gelen yardımı yapacaktır. Kadir yeni bir işe başlayacak ve hayatında yeni bir başlangıç olacaktır. Veysel Kenan, Doktor ve Cemile'nin konuşmalarını duyacak ve kıyamet kopacaktır. Kenan, her ne kadar teselli etmeye çalışsa da Veysel ikna olmayacak ve şehir dışına tedaviye götürecektir. Süleyman Kaya bu olaylardan sonra daha çok üzülecek ve daha çok hastalanacaktır. Leyla babasının hasta olduğunu duyar, duymaz gelecek ve babasına bakıcılığı başlayacaktır.